Gece saat dört sıralarında dört on beş civarında uyandım. Hafif sarsıntı hissettim. Sonra baktım sarsıntı duracak gibi değildi. Eşimi aldım, aşağıya indim. Tam bizim çıkış merdiveni yüksek olduğu için oradan aşağıya düştük eşimle beraber. Sonra dışarıya çıktık. Bekledik, deprem falan oldu. Kesildi gibi olmadı, şey yapmadı. Telefonlar yukarıda olduğu için aileme ulaşamadım. Ailemin yanına gittim direkt. Orada yatalak nenem de vardı zaten. Nenem de zaten içeride gördüğünüz gibi. Onlara falan işte yanlarına gittim, orada durdum. Sabah oldu zaten. Ondan sonra da çadırlara falan yerleştik. Öyle oldu. Yani konteyner olsa da daha iyi olur. Aynen, yatak içeride şu an uzanıyor. İhtiyaçlarını falan karşılamıyoruz. Affedersin yani lavabosunu falan dışarıda içeride yapıyor. Lavaboya falan götüremiyoruz, yürüyemiyoruz. Zihinsel özürlü biraz. Herhangi hiçbir şey yapamıyoruz kendisine. Yani Sağlık Bakanlığı'na söylemek istediğim şu, bir an önce yani nenem için bir şeyler ayarlayabilirlerse konteyner olur, bir şeyler olur. Yani burada çünkü lavabosunu içeriye yapıyor. Rahatsız oluruz. Yani hastalığı biliyorsunuz, salgın hastalık olduğundan dolayı. Yani bir konteyner iyi olursa çok iyi olur. Evi hasar gördü.
Annen gelin yanına.
Aynen, annem gelinde bizim de.
Yıkılan var mı? Enkaz altında kalan kimse oldu mu?
Enkaz altında kalan yakınlarım var.
Yakınlarını.
Eşimin dayısı, dayısının çocukları. Teyzem, en, eniştem, ondan sonra dayımın oğlu küçük.
Enkazın altında.
Enkazın altında vefat etti hepsi de.
Yok.
Binası çatlamıştı çoğu yerleri.
Çatlamıştı.
Aynen.
Nineni kim çıkardı, sen mi çıkardın?
Nenemin babam.
Attı kendine çünkü deprem çok kuvvetliydi.
Aynen. Aynen, çok kuvvetli, yürüyemiyordu zaten. Kucaklayarak kapının önüne kadar zorla çıkardım.
Tehlikeye atıp gitti, neneni çıkardı içeriden.
Aynen. Zor diyelim.
Dedi
Yani iyi, iyi diyeceğiz. Yani başka yapacağız hiçbir şeyimiz yok.
Çok şükür.
Çok şükür şükrediyoruz.
Şükür ediyorsunuz yani.
Allah beterinden korusun. Çoğu insanlar da zaten öldü.
Bizim milletimiz böyle. Biz de şu
Günde bir battaniye altını değiştiriyorum, üstünü değiştiriyor. Bak etrafını yapıyor, siliyor.
Allah senden razı olsun.
Ne yapayım oğlum?
Allah Allah senden razı olsun.
Atamam ki kaynanan. Canım.
İşte Allah senden razı olsun o yüzden.
Altını yapıyor diye al git dedi anneni buradan, bir daha gelmeyin buraya dedi. Yani abisi bunu yapıyor artık yabancıları.
Nereden olacak?
Ama o senden razıdır şu an. O senden razıdır.
Çok şükür.
Allah da senden razı.
Bırakmam buradan şurada. İşte bir yere giderse kızım nöbet tutuyorum kendi yanına. Dün kaç
Bazen şey yapmıyor, hissetmiyor ay- ayağının ağrısını, çekip gidiyor.
Gidiyor.
Bazen ağrıyor, hiç yataktan kalkmıyor.
İşte sıkıntı. Yani neyse, konteyner olursa en azından kapısı var, şeyi var.
daha iyi kendin için.
Tamam.
Tuvaletini götürürüm kendisine yavaş yavaş yaptım.
İyi.